Değerli dostlar, en faydalı akıl bağımlılığı olan satranç sporunun başlangıç düzeyi 9. dersine geldik. 9. dersimizi inşallah yeni konularla açıyoruz. İlk konumuz dokunulan taş hakkında bilinmesi gerekenler ve ihtilaflar. Bir oyuncu daha önce belirttiğimiz gibi oynanması mümkün olan taşlar cinsinden bir taşa dokunduğunda ya da eline aldığında bu taşı daha önce düzeltiyorum uyarısı yapmadıysa oynamak zorundadır. Örneğin piyonumuza baktığımızda bir ya da iki kare oynama kabiliyeti vardır ve bu hareketi yapmalıdır. Halbuki aynı oyuncu önü kapalı olan ve üzerinden atlama karakterinde olmayan taşlara dokunması halinde oyun imkansızlığı nedeniyle dokunmuş ya da oynamak zorunda olmuş sayılmaz. Ancak yine de dokunmaması daha doğrudur. Atların ise üzerinden atlama kabiliyeti bulunduğundan dokunulduğunda önü kapalı dahi olsa oynanması gerekir. Aynı şekilde rakibin taşıyla ilgili de ilişkiye geçen bir taş, rakibin taşına dokunması ya da yerinden oynatmasının o taşı almaya sebep ya da zorunluluk getirdiğini daha önce bahsetmiştik. İkinci konumuz puan galibiyeti nedir? Satrançta taşlara puan değerleri verilmiştir. Bu puan değerlerinin verilmesinin birkaç amacı vardır. Önce puan değerlerini hatırlayalım. Piyonlar birer puan, vezirler 9'ar puan, filler ve atlar 3'er puan, kaleler ise 5'er puandır. Birinci aşamada puan değeri derken oyuncu maç anında rakipten ne kadar yoğunlukta değerli taş aldığını, kendisinde ne kadar yoğunlukta ve puan toplamı yüksek taş olduğunu bilmesi açısından bir fayda sağlar. Ayrıca asıl puan devreye girmesi hali turnuvalarda galibiyeti belirlemek için yapılan bir seçenektir.
Bazı turnuvalar gerek prensip gerekse sona yaklaşma dönemlerinde süreli maçlar ilan ederek ya da ek süre tanıdıktan sonra galip ilan edeceğini belirterek maçı başlatır. Bu maçlarda süresinde oyun bitmediyse ek süre sonunda da hala oyun mat ile sonuçlanmamış ise galipler eldeki değerli taşların hesaplanmasıyla ya da toplam taşların değerinin hesaplanmasıyla galip belli olur. Ancak eğer puanlarda da toplam kalan taşların değer puanlarda eşit ise o zaman çok makul olarak siyah taşları sahibi olan tarafın galip ilan edilmesi gerekir. Çünkü maça beyazlar başlamıştır. Süreli maçın sonunda eğer son hamleyi beyazlar yaptı ise siyahlar bir hamle yapacak kadar fırsatı olmadığından siyahlar galip edilir, ilan edilir. Ancak siyahlar da son hamleyi yapmış, buna rağmen hem süre hem de puan eşitliği var ise o zaman da hakem kurra yoluyla galibi belirleyebilir arkadaşlar. Tabii ki hakemlerin galip belirlemede sadece bunlarla ilgili değil, kural ve galibiyeti belirlemede başka selahiyetler de bulunmaktadır. Dış etkilere gelince, ciddi bir satranç maçı esnasında asla ve hiçbir şekilde seyirci bulundurulmamalıdır. Yakın mesafede mimiklerini, seslerini ya da tesirlerini duyacağımız alanda satranç maçını seyirciler tarafından izlenmesi çok makul değildir. Bunun nedeni seyircinin oyuna istemeyerek de olsa tepkileriyle ya da oyuncuları hissedebileceği şekildeki davranışlarıyla oyun konsantrasyonunu bozmasından kaynaklanır. Hakemlerin özellikle dış etkilerden oyuncuları izole etmeyi ya da o ortamı hazırlaması hakemlerin ve organizasyonun sorumluluğundadır.
Böyle bir şeyin aksi halinde ise mağdur olan taraf kendisine yeni bir süre ya da yeni haklar talep edebilir. Şiş pozisyonuna gelince, satranç tahtası üzerinde şiş pozisyonu 3 cins taşın kabiliyetiyle alakalı olan bir durumdur. Koridorları ya da diagonal çapraz gidişleri bütünlük içinde görebilen 3 çeşit taş bulunmaktadır. Şişi iki türlü değerlendirebiliriz. Birincisi basit manadaki şiş diyebiliriz. Örneğin böyle bir durumda siyah taşın kendisini koruyarak rakibini tehdit ettiğini düşünelim. Hatta şöyle bir taş bulunsun. Kendisini rakibi tehdit ettiğini düşünelim. Tabii ki rakibin arkada, beyazın arkada bir veziri olduğundan filini feda edip veziri kurtarmak isteyecektir. Bu duruma basit bir şiş pozisyonu diyebiliriz. Asıl şiş pozisyonu ise güçlü taşın önde, daha düşük değerdeki taşın arkada olmasıdır. Çünkü bu durumda asıl amaç vezirin alınamayacağı bellidir. Asıl amaç ise kalenin alınmasını garanti hale getirmektir. Ve taş herhangi bir şekilde tehdit edildiğinde kaçınacak, kale ise rakibini almayı hedefleyecektir. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yeni konularımızda birlikte olacağız. Videolarımızı bütünlük içerisinde olması için bir ve son dizine kadar ilişkili incelemekte ve arşiv kayıtları tutmakta fayda var. Hepinize ilginizden için teşekkür eder. Beğeni ve abone kayıtlarını unutmamanızı hasreten rica ederiz.